Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size benim annem
Merhaba.
ve kardeşim. Değil aşkım.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk bu ufaklı minik ayaklıdan başlıyoruz. Çok tatlı. İyi, şimdi benim kardeşimin ismi çok güzel bir isim. Alp. Alp. Alp isminin anlamı nedir?
Dağ. Alp Dağları.
Alp Dağları diye bir şey mi var?
Evet.
Alp Dağları normalde Alp. Ama sadece ismin anlamı dağ. Alp ismi. <laughs> Burcu tahmin edin.
Kova.
Bir şey olmaz. Diğerlerinin hepsini tahmin edecek. Tamam. Sadece 10 saniye içerisinde arkadaşlar. Alp'in burcu kova. Bunu zaten anlamsız söyleyeyim. Şimdi soyadı ne? Dur. Sakın söyleme. Aslında bazı insanlar benim videomun isminden tanıyabilir ama yine de 10 saniye içinde yorumlara yazmanız lazım. Soyadı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Yorumlara yazdınız eminim. 10 saniye içinde yapmanız gerekiyor. Tabii videoyu durdurmadan. Şimdi başka anne Alp'in doğum tarihini kulağıma söyle.
Hı hı.
Evet, yorumlara yazın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaçtı sen söyle.
9 Şubat 2023.
9 Şubat 2023. 3 ama 3.
3.
2025 değil.
3.
3. 3. Evet. Sonra başka düşün. Ha, yaşı. 1, 2, 3. Hı hı. Aşkım yansımadan bakan pencereden. Neyse. Alp'in ne? Ha, yaşı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
9, 10.
3, 3, 2, 3 dediğim zaman bir Alp'in yaşı söyleyecek. Tamam anne.
Tamam.
1, 2, 3, 0. Yani hiç yok. 0 işte. Yani bu kadar. Evet. Başka. En sevdiği renk sanırım en sevdiği renki bilirim. Değilse söyleyeceğim, tamam. Ben bilirim.
Hı hı.
Yorumları yazın. Sonra hep beraber, yani ben sadece söyleyeceğim arkadaşlar size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kırmızı!
Kırmızı balığı dinlerdi ya.
Evet.
O ne kırmızı? Kırmızı, kırmızı. Diye çıktı, kameraya bakar mısın? Bu sizi. Ha baktı. Baktı diyeceğim, baktı.
Devam edelim.
Tamam başka. Ha. Kardeşimin kaç dişi çıktı? Alp ağzını açma. Açma ağzını. Tamam. Kardeşimin kaç dişi çıktı? Bunda sadece bu kadar gösterelim. Çünkü Alp ağzını açabilir.
Tamam.
Kaç dişi çıktı? Hep beraber söyleyecektim ama ne?
3 deyince mi?
Evet. 1, 2, yok.
1.
3 deyince değil. 10 deyince.
Tamam.
1, 2, 2'den sonra 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 dişi çıktı. Alp ağzını açarsan gösterecek. Bir buraya koy.
Açmaz o şimdi, imkansız.
Aç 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 aç. Açmıyor. Arkadaşlar. <laughs> Alp'in. Aa, bak hangisiniz var ya. Tamam başka. Tamam. Alp'inki bitti. Alp. İsmi Alp. İlk başta söylediydim. Ha, ayakta durmayı sever çok. Şimdi sıra kim dedi? Annediniz herhalde. Annediniz, annediniz. Seni! Yani anamı. İlk isminden başlayalım. Alp'i yaptık. Alp'i nasıl tanıdıysam seni de öyle tanıtırım, tamam mı?
Tamam.
İsmini, senin yaşın. Tamam. İsmi 10 saniye içerisinde yorumlara yazıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seher!
Woohoo!
Woohoo! Seher! İsmi Seher. Seher isminin anlamı bir çiçekti değil.
Hayır canım, güneşin doğduğu vakit.
Ha. Aa, güneşin doğduğu vakit aslan kralı doğduydu.
Hayır canım, o gün batımında doğdu.
Yok, güneşin doğduğu vakit. <laughs> Evet, Seher ismi de güneşin doğduğu vakit. Pardon, ismi demişim. Anlamı. İsmin anlamı. Seher. Benim anlamım Seher. Sonra ben onu anne diye çağırırım. <laughs> Bence herkese öyle çağırır. <laughs> Sara. Benim burcum. Ama annemin burcunu 10 saniye içerisinde yoruma yazın işte. 10 saniye içinde anamın burcunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ba!
Boğa.
<laughs> Şok. Alp şok. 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 <laughs> Yüzde şok.
Hadi devam edelim.
Burcu bu arkadaşlar. Sonra yaşı bence çok zor. Ben bilirim ama. Tamam. Birazcık sesli olmuş olabilir ama bazı insanlar eminim ki dikkat etmez diye. Tamam. Yaşı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 35!
30.
Çok. Ben çok mu bağırdım Alp?
Evet.
Alp gene şok. Yüzde şok. 35. Benim annem bu kadar büyük. Sizin anneniz eminim ki 20 falan yaşında. Benim annem çok büyük. Değil mi?
Hı hı.
35. Tamam. Sonra başka.
Sanırım bu kadar.
Hayır, bu kadar da olamaz. Bu kadar <laughs> olamaz.
En sevdiğim YouTuber.
Anne bu çok belli ama yine de. <laughs> Benim annemin en sevdiği YouTuber. Nedir be? Dur kulağım.
<laughs>
10 saniye içinde, 10 saniye içerisinde annemin en sevdiği YouTuber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Derya Batur seviliyorsun yani. Mi, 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 mi. Yani ben. Değil mi?
Evet.
Hayır deseydin ağzına sıçardım video.
Ne?
Şaka yaptım ya. Sen benim annem olduğu için. Birazcık kadar değil. Evet.
Oh canım, canım, canım.
Sonra anamın en sevdiği renk.
Hı.
Çocuğum ay. Sakin ol.
Bundan sonra kapatalım çünkü biraz zorlanıyoruz.
Çok. Tamam, bundan sonra beni tanıtacak. Sonra bir de kapı kapatacak, tamam.
Tamam.
Tamam. En sevdiğim renk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pembe.
Hı.
Asla pembe benim en nefret ettiğim renk. Sonra da bana geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Benim ismim. Ben çok basit. Yok, hiç basit değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Derya. Değil mi? O kadar.
Tabii ki.
Benim soyadım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Senin soyadını yapmadık.
Seninkiyle aynı.
Evet. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10.
Akbatur.
Akbatur. <laughs> Benim burcum. 1, 1, 1, 1, 9, 10. Balık.
Benim en sevdiğim renk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tahmin ediyorum.
Dur, tahmin etme. Ben söyledikten sonra tahmin et.
Ben önce tahmin edeyim, sonra sen.
Tamam ama kulağıma söyle.
Yok yok yok. Arkadaşlara söyleyeyim.
Tamam söyle.
Lila.
Tamam. Söylüyorum. Tabi saniyeden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mavi. Lila'ya eskiden bayılırdım ama artık maviyi seviyorum.
Ne zaman mavi oldu be?
Bir ay önce.
Öyle mi? Hiç haberim yok.
Var mı? Allah falan. Sonra benim en sevdiğim aktivite 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dans etmek.
Dans etmek. Nokta dans etmek. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Ben K-pop'a yazılmak isterim ama 9 yaş üstü olduğu için yazılamadım. Ben sus. Evet sustum. Evet. Sonra
Okulun.
evet benim okulum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Neydi? Ha 9 Eylül.
İlkokulu.
Evet 9 Eylül ilkokulum. Sonra son bir şey daha söyleyeyim. Kapatacağım. Başka ne söyleyecektim? Benim en sevdiğim arkadaşım ismini tahmin edin. Bu çok zordur. Bence.
Çok basit.
Hayır, senin için basit ama arkadaşlar için çok zor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En sevdiğim arkadaşım Su. Arkadaşlar içtiğiniz su değil. Benim arkadaşımın ismi Su. Evet. Bir videomuzun sonuna geldik anne. Aynen.
Alp'cim bye bye de.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ay, suratını da buraya bak.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bir videomuzun da sonuna geldik.
Bye bye.
Haydi bye bye. Bye bye.